Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Burak Deniz'den yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Başarılı oyuncu İtalya'da Ferzan Özpetek'in Cahil Periler dizisinin son dört bölümüne katılıyor. İtalya'dan yepyeni paylaşımlar yapan Burak Deniz'in görüntülerini sizler için derliyorum. Burak Deniz'e dair her şeyi bugün ve bundan sonra kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.